Evet sevgili dostlar, değerli takipçilerim, bugün yine birlikteyiz. Siz değerli takipçilerimizden YouTube kanalıma abone olmanızı rica ediyorum, istirham ediyorum efendim. Evet, değerli takipçilerim, ailemizin gurmesi Oğuzhan'la beraberiz. Oğuzhan, bugün bize ne yemek yapacaksın?
Fırında tavuk.
Evet. Nasıl bir şey yapacaksın? Hadi anlat bize, dinleyelim Oğuzhan'cığım. Baharatlarını görüyoruz burada.
Evet.
Evet.
Burada kimyonumuz, karabiberimiz, toz biber, pul biber ve tuzumuz var.
Evet.
Bu baharatlarla biraz yağ, biraz yoğurtla tavuklarımızı dolapta marine ettik. 2 saattir dolaptalar. Şimdi onları bir tekrar karıştıracağız. İyice. Bakalım soslanmışlar mı? Güzelce soslanmışlar. İyice içlerine işlemiş. Bunları tepsimize dizeceğiz.
Oğuzhan, o kadar güzel marine etmişsin ki, yani soslamışsın ki, inan ki sanki bu şekilde de yiyesim geldi. Daha biraz daha acıktım ya. Bu noktada Oğuzhan dedi ki baba sen zahmet etme. Bugünkü yemeğin benden, ben yapacağım, siz yiyeceksiniz. Biz de eyvallah dedik. Çünkü Oğuzhan'ın ben lezzet kalitesine güveniyorum. Gerçekten harika, güzel, soslu yemekler yapıyor. Makarnadan pilava kadar çok orijinal bir kalitesi var. Bu noktada bu yemeğin pişmesini dört gözle bekleyeceğiz. Yine her zaman olduğu gibi Oğuzhan'cığım bunu nasıl pişireceğiz?
Odun ateşinde yarım saat, bir saat patateslerimizle beraber pişireceğiz. Sonrasında domates ve biberlerimiz var burada. Onları ekleyeceğiz. Şimdi patateslerimizi kesmeye geçiyoruz. Şimdi patateslerimizi yavaş yavaş ince ince dilimleyeceğiz. Ben bunları çubuk gibi yapacağım. Tavuğun sosunun içinde biraz harcayıp da tepsiye süreceğim.
Evet, patateslerimizi kestik. Şimdi tavuğumuzu harcadığımız sosla bir güzel böyle harmanlayacağız kalan sosumuzla. Patateslerimizi iyice harmanladık. Şimdi tavuklarımız üstüne yaya yaya üst üste gelmeyecek şekilde çok fazla patateslerimizi ekliyoruz. Patatesler üstünü kapattığı için tavuklar pişmeyecek diye korkmayın. Hepsi eşit şekilde pişecektir. Patateslerimizi yaydık. Şimdi bunu fırına süreceğiz.
Evet, ateşimizi yaktık. Oğuzhan şimdi fırına sürecek. Ateşi harla Oğuzhan. Odun at ateşi biraz.
Tamamdır. Şimdi 5-10 dakika sonra burada gördüğünüz gibi domateslerimiz, biberlerimiz var. Bunları tepsimize koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi çevirme zamanı geldi. Görüyorsunuz. Bakalım bakalım tavuklar ne alemde. Oo, çok güzel. Şimdi domateslerimizi ve biberlerimizi koyalım. Hemen biberlerimizi ve domateslerimizi koyuyoruz. Evet, domatesleri bize biberlerimizi koyduk. Şimdi bunu fırına süreceğiz. Hemen alıyoruz ve fırına sürüyoruz. Aa, kapı açmadık. Hemen alıp ve fırına sürüyoruz. Biraz da böyle pişecekler.
Evet. Yemeğimiz pişti. Birazdan çıkartacağız. Oğuzhan, çıkartacaksın mı onu artık?
Bakalım pişmiş mi? Oo.
Oğuzhan, bu yemeği yerken senin elini benim de ayağımı bağlayacağım. Tam beraber yiyeceğiz. Gök gürültüyor, gürüldüyor. Yağmur var. Yağmur geliyor Oğuzhan.
Soframıza getirelim.
Şunu çekeyim. Şu güzel manzara, şu manzara eşliğinde inşallah yemeğimizi yiyeceğiz.
Bezi de altına koyalım ki masamız yanmasın.
Ayran, salata. Kümbetine hazır bir yerde. Evet dostlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Herkese burada saygı, selam, muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun demeden önce kanalıma lütfen abone olun. Hoşça kalın.